Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Ne yapmıştık? Bir tane on ikinci sınıf yazılıya hazırlık videosu atmıştık. Bu sorularda okul kitabınızdaki sorulardan oluşuyor. on tane soru seçtim. Onlarla sınava hazırlık yapalım. Tabii yapabilirsek. Şunu şöyle yapsak. Bir dakika. Heh, tamam. Ne diyor? Denkleminin çözüm kümesi nedir? Bir logaritma var elimizde. Bu e, basit bir logaritma sorusu bakın. Logaritmada ne yapıyorduk? İç kısmı logaritmanın içine aynen yazıyorduk. Bakın aynen yazıyorum hiç değiştirmeden. Sonra ne yapıyorduk? Şuradaki tabanı hop karşıya atıyorduk ve üç yukarıya çıkıyordu. Yani iki üzeri üç olmuş oluyordu. Buradan ne oluyor? beş x eksi yedi eşittir sekiz. yediyi artı yedi olarak karşıya atarsak beş x eşittir on beş. Her tarafı buradan beşe bölersek x eşittir üç. Yani çözüm kümemizi x eşittir üç olarak bulmuş olduk. Hatta bunu Ç K eşittir üç diye de yazabilirsiniz. Tamam. Yine logaritma var. İki tane log ifadeyi birbirinden çıkarmış. Logaritmada toplama ya da çıkarma olabiliyordu. Eğer e, toplama varsa çarpma yapıyorduk, çıkarma varsa da bölme yapıyorduk. Burada çıkarma olduğu için ben neyi neye bölüyorum? Şu ifademi şuraya bölüyorum. X eksi üç. Neye eşit diyor sonucum? bire eşit diyor. Tamam. Şimdi bak az öncekinin aynısına geldi. Burada taban on. Şurası yani x artı iki bölü x eksi üç aynen yazdım. Bu neye eşit olacak? on üzeri bir yani on. Değil mi? Bunun altında da gizli bir vardır. Ben burada içler dışlar çarpımı yapabiliyordum. Hemen yapıyorum. bir ile yukarı çarparsam x artı iki. on ile buradakileri çarparsam on x eksi otuz. X'i karşıya gönderirsem dokuz x. otuzu attım otuz iki. X buradan ne yapar? Her tarafı dokuza bölersek otuz iki bölü dokuz yapmış olur. Alttakine bakalım. Dizisinin üçüncü terimi ile beşinci teriminin çarpımı diyor. Şimdi dizilerde biz terimi bulmak için üçüncü terim için n yerine üç yazıyorduk. beşinci terim için n yerine beş yazıyorduk. O zaman ben A üçü nasıl buluyorum? Hemen üç yazarsam üçün karesi dokuz, dokuz eksi üçten altı. beşinci terimi bulmak için n yerine beş yazıyorum. yirmi beş eksi beşten yirmi. Bunların çarpımını soruyor bize. altı çarpı yirmiden yüz yirmiymiş. Yine bir dizi var, sabit dizi. Bir önceki videomuzda da vardı böyle bir soru. Sabit dizide eğer bölme varsa şu e, bilinmeyenlerin katsayılarının oranını sabitlerin oranına eşitliyorduk. Yani üç bölü altı eşittir k bölü üç. Demiştik ki burada içler dışlar yapın. Eğer ortak kat varsa direkt kattan da görebilirsiniz. Mesela burada iki katını almış. Neyin iki katı üçtür? üç bölü ikinin iki katı. Direkt böyle de diyebilirsiniz. Ya da onu göremediniz. İçler dışlar. üç kere üç dokuz eşittir altı k. Her tarafı altıya bölerseniz dokuz bölü altı. Bu da nedir? üç bölü iki.
Alttaki sorumuza inelim. Altıncı terimi on yediymiş. Yani A altı on yedi. E, ortak farkı, dur anneciğim sen sonra çiz bir dakika.
Ben de çizeceğim.
Ortak farkı üçmüş. Bu aritmatik dizinin ilk üç teriminin toplamı diyor. Burada formül bile kullanmama gerek yok. Tamam. Burada formül kullanmıyorum. Ben ne yapıyorum dedim. Bunu vermiş, bunu vermiş. İlk üç terimi diyor. Mesela ben A biri bulmak istiyorum diyelim. Hiç aslında şey bile gerek yok. Neyse yazayım dur. A altıyı ben A bir cinsinden yazayım. A bir artı ne yazmam lazım? beş D yazmam lazım. A altı on yediymiş. A biri bilmiyorum. beş çarpı D. D'miz üç. E bu on beş oldu. Hop karşıya gönder. A bir ne oldu? iki olmuş oldu. Tamam. Şimdi birinciyi bulduysak üç arttır arttıra gidebiliriz. Birincisi ikiymiş. İkincisi üç eklersem beş yapar. üç eklersem sekiz yapar. Bunları toplarsam ne yapar? on beş yapmış olur. Yani formüle bile gerek yok burada. Burada da bir aritmatik dizi varmış. A beş on dört, A on bir yirmi dokuz, A on dokuzu soruyor bize.
Ben şimdi istiyorum.
Ben A on biri A beş cinsinden yazsam altı D ile toplamam gerekir. yirmi dokuz eşitmiş on dört artı altı D'ye. Bunu karşıya atarsam on beş eşittir altı D. D buradan ne yapar? Her tarafı üçe bölebilirim. Ben beş bölü iki yapar. A on dokuzda e, A beş cinsinden ya da bunun cinsinden yazabilirim. Hadi A beşten yazayım. Dur Yusuf söyleme şimdi. Söyle hadi. A on dokuzu soruyor.
Anne, bir şey soracağım.
Hı.
Hmm.
A beşi mi arıyorum ben? Neyi arıyorum ya?
Şey de hmm,
He, on dörtmüş. D yerine beş bölü iki yazıyorum. on dört artı beş kere yedi otuz beş mi yapıyor? Değil mi? Yani kırk dokuz. Evet, bu bu şekilde çıkmış oldu. Bir geometrik dizinin ilk terimi iki. Yani A bir iki. İkinci terimi dört ise beşinci terimini soruyor. Burada yine bakın formül kullanmadan bile yapabilirsiniz. Geometrik dizi neydi? Ortak kat vardı. Şimdi ikinci birincinin kaç katı? iki katı. O zaman iki kat iki kat gidiyor. Yani iki, dört, sekiz, on altı, otuz iki bu şekilde gidiyor. E beşinci terimi sorarsa ne oluyor? otuz iki olmuş oluyor. Hadi formül kullanmak istesek hemen istiyoruz formül kullanmayı. Şu ikinciyi ben birinci cinsten nasıl yazıyordum? A bir çarpı R üzeri bir. iki çarpı R, yani R buradan iki gelecek. A beş istiyor benden. A beş eşittir A bir çarpı R üzeri dört. A bir iki, R'miz iki. Ve burası iki üzeri beş yani otuz iki.
Bunu da bu şekilde hallettik. Evet. Cos yüz beş ifadesinin değerini bulunuz diyor. Biz burada açılım yapmak istiyoruz. Şimdi yüz beşin değerini bilmiyorum ama bildiğim açılar cinsinden yazabilirim. E, altmış artı kırk beş olarak düşünüyorum ben bunu. Ve kosinüsün açılımı kos, kos, sin, sin yapıyorduk. Kos, kos, sin, sin. Arada artı varsa kosinüs ters yap, ters bir adamdı. Eksiye dönüşüyordu. Açıları da altmış, kırk beş, altmış, kırk beş yerleştiriyorduk. Tamam. Buradan sonrası artık açı değerlerini yerine koyma. Kosinüs altmış bir bölü iki. Kök iki bölü iki. Sinüs altmış kök üç bölü iki. Sinüs kırk beş kök iki bölü iki. Kök iki bölü dört eksi kök altı bölü dört. Yani evet, bu da burada duruyor. Aşağıya bakalım. Sin, kos, kos, sin. Hmm, şunların yerini değiştiğini düşünün. Sin, kos, sin, kos yani sinüsün açılımı. Arada eksi varsa ne yapıyoruz? Çıkarıyoruz. elli yediden yirmi yediyi çıkarırsam otuz. Aşağısı kos, kos, sin, sin yani kosinüsün açılımı. Eksi varsa da tam tersiydi. Topluyorduk. Toplarsak kırk beş. E, sinüs otuz bir bölü iki. Kos kırk beş kök iki bölü iki. Üsttekini aynen yazıp alttakini takla attırıyorduk. Hop hop. bir bölü kök iki. Hatta payda da biz kök sevmiyorduk. Kök iki bölü iki oluyordu bu da. Hemen son bir sorumuz. Yine kitabımızdan bir şekil sorusu trigonometri. Ee, şu mavi açının tanjantını soruyor. Ben diyorum ki buraya x, buraya y desem. Bana neyi soruyor? Tanjant x artı y'yi mi soruyor? Değil mi? Tamam. Peki. Bakıyorum. X'in bulunduğu üçgen dik bir üçgen. X'in karşısı kaç eş birimmiş? dört eş birimmiş. Komşusu üç eş birim. Şurası bir birim. Tamam. Ee, şunun açılımını tabii yapmam lazım önce. Şimdi yerlerine yazalım. Tan x karşı komşu dört bölü üç. Tan y bir bölü üç. E bunları da çarpalım. Yukarısı dört bölü beş bölü üç yapmış. Aşağısı bir eksi dört bölü dokuz. Yukarıyı aynen yazıyorum. Aşağıya da taklattırıyorum. Burası bir kere dokuz dokuz beş bölü yapıyor değil mi? Bunlar gitti. dokuz bölü üçten üç olmuş oldu. Evet, bu sorularda bu şekilde dediğim gibi bunlar kitabınızdaki e, sorulardan alınmış örnek bir yazılı. Bunlara benzer gelecektir zaten. Evet, anlamadığınız kısmı yorum kısmından sorabilirsiniz. Hadi bakalım, başarılar.